Hadi Enes'in attığı topları yakalamaya çalışacaksın Eren. <laughs> 1'de 0. Hadi bir daha.
Geldim.
<laughs> Tura. Tura da o 1 yaşında artist artist hareketler. Ya yine yakalayamadım. Gel gel gel. Yavaş gel. <laughs> Gene yakalayamadın Eren. Baştan alıyoruz hadi. Bir daha. Abi sat. O düşer. Canan o düşer. Enes bir daha at. Bir, iki. <laughs> Yukarıdan at biraz oğlum. Bir, iki. Enes bana gel gel. Eren topu bana at bir daha. <laughs> Oy. Ne oldu? Eren topu bana at bir. Hoppa. Eren at topu oğlum. Bana bana. Enes gel. Hop. Başladık. Tamam Eren, nasıl oyun oynuyorsun biliyor musun anneciğim? Şimdi <laughs> Enes inecek misin annem sen? Gel in, in artık. Hop, aferin Enes'e. Şimdi şey oraya koyuyorsun şunu, tamam mı? Onun içine kurbağalı zıplama yapıyoruz. Top olsa da olmasa da. Enes de burada. Enes.
Koydum.
En baştan başlıyorsun. Kurbağa gibi zıplıyorsun içine, tamam mı? Puanlama yapacağız. Evet. Başla. Bir. Harika. 1'de 1. Çık tekrar. Biraz daha uzatıyorsun. Evet. 2'de 2. Biraz daha uzatıyorsun. Kaç oldu Enes? 2.
Ama çok uzak.
Evet evet, çok güzel. Harika. 3'te 3. Abi yaptı Enes, gördün mü? Evet. Şimdi bir daha. Oraya gidebilir misin? Çok uzak oldu. <laughs>
Bir daha.
Bir daha. Olmadı zaten. 3 mü 4 mü? 4 olacak. Aa. <laughs>
Gidemedim ya.
Yine olmadı.
Ben.
Hadi bunu da yap, tamam. O çok yakın oldu. O çok yakın. O kadar olur mu? Uyanık. Biraz daha ittir. O 3'tü zaten. Evet, uzaklaştır. Harika. <laughs> Eren sen beni çok güldürüyorsun ya. <laughs> 4'te 4. Hadi son. Bakalım. Anne. Abiye bak gitti az ilerle. Oo, güzel ama biraz daha yakındı o ya, neyse hadi.
Kaçta bitiyor?
5'te 5. Şimdi bunun içine basket topu atmaca oynuyoruz Eren. Tamam mı?
Çok güzel.
Gel bakalım. Neyse Tuğra'ya ver onu, ağlıyor bak. Tuğra'ya ver. Başka topumuz yok değil mi?
Yok.
Ne yapacağız şimdi?
Devam edelim oyuna.
Tamam. Devam edelim. Dur ben içine basket atabilecek miyim? Bakalım arkadaşlar.
Şu hadi.
Şambur. Hadi onu bırak. İçine basket atmaca oynuyoruz şimdi. 1, 2.
Annem atıyor.
Oo, sol ellenince bu kadar. Gel bakalım. Olmadı. Sen oradan bu tarafa doğru at Eren'cim. Oradan bu tarafa doğru at. O şeyi buraya getir simidi. Hayır hayır, simidi buraya ver. Sen oradan karşıya geç. Sen o simidi bana ver. Annem simidi bana ver. Ha. Onda şu topu da sen al. Oradan buraya atacaksın. Gol atacaksın. Anladın mı? Basket atacaksın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Atarım basket dediğim benim işim. Bak basket oldu.
<laughs>
Ne?
Canımsın. Atamaz. Oo.
Teyzem attı.
Evet. Bir daha. Evet. Şeyimiz şurada. <laughs> Iskaladın dostum. Hani basketçiydin sen? Al bir daha. Son şans veriyorum sana Enes.
Ama atarsak 5 hak daha.
Tamam. Woo, basket. Basket. Enes tut böyle. Abin sana... Oy. <laughs>